Selamun aleyküm gençler, hepinize hayırlı günler diliyorum. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Beyler, bugünkü videom sizin işinize çok yarayacak bir video. Biliyorsunuz beraber Fortnite oynuyoruz çoğu zaman canlı yayınlarda. Bu son bir haftadır veya iki haftadır Fortnite'da bir render problemi var. Özellikle ağaçlar, evler render olmuyor. Canlı yayında siz de gördünüz. Yani iki yüz F P S üstü almama rağmen ben de bile bu render problemi oluyordu. Güncellemelere baktım, şeylere baktım, hiçbir problem yok. Bütün driverların güncellemelerine baktım. Hepsi son. Ama ona rağmen bir türlü bu sorunu çözemedim. Sonra en sonunda araştırmalarım sonucu çok basit bir yöntemle bu sorunu çözdüm. Bunu da sizinle paylaşmak isterim. Gelin gençler, size ekrandan bunu göstereyim nasıl olduğunu. Öncelikle yapmamız gereken çok basit. Buradan Epic Games'e gidiyoruz. Epic Games Launcher'ı açıyoruz beyler. Birinci yapmamız gereken bu. Launcher açıldıktan sonra kütüphaneye gidiyoruz. Burada oyunlarımız var. Fortnite'ın bak altında tam şurada bir noktacık var. Buraya basıyoruz beyler. Burada doğrula seçeneği var. Doğrulaya basıyoruz. Bakın böyle bir işlem yapıyor. Bu, bu seçenek şu oluyor beyler. Oyunumuzu kendi içerisinde ufak tefek bir bozulmaları varsa bunu onarıyor. Bu bir iki saniye sürüyor veya bilemediniz bir dakika. Artık sizdeki hani oyundaki takılmaların, problemlerin büyüklüğüne göre değişiyor. Bunu yapıyoruz, bekliyoruz. Zaten yayınları izleyen birçok birçok kişi görecektir yani, bilen de bilir zaten. Acayip bir takılma oluyor. Biliyorsunuz benim ekran kartım R T X üç bin yetmiş, ona rağmen yani takılma oluyor. Bu renderlarda problem oluyor. Sonra bittikten sonra başlat diyoruz beyler. Ve oyunumuz başlayacak birazdan. Başlamaz sürüyor. Sonra oyunumuz başlıyor.
Hemen diyorum ben. Diyelim direkt oyna diyelim. Yapmanız gereken başka hiçbir şey yok. Ya ben öyle bir şey yapmadım da belki bir ihtimal şöyle yapabilirsiniz. Yaptınız, düzelmedi. Yaptıktan sonra oyunu kapatın. En kenardan da Epic Games'ten bir çıkış yapın. Yani çıkış deyin. Sonra yeniden açın launcher'ı. Her zaman launcher köşede kısa yol gibi duruyor o altta. Altta çalıştığı için. Bakın şimdi. Normalde atladığımızda bazen hatta ağaçların içinde bile gidiyoruz. Öyle bir bug vardı. Ve oyunumuz açıldı. Gördüğünüz gibi bakın gençler, ağaçlar daha önce tamamen yuvarlaktı. Şimdi oyun başladı. Bakalım şimdi. Bol ağaçlı bir yere atlayalım. İniyorum aşağı. Böyle kenara bir yere atlayayım da gelip de birileri bizi öldürmesin. Zaten şu andan itibaren ağaçlar görünüyor gördüğünüz gibi beyler. Daha önce bu ağaçların hepsi böyle yanıp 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 sönüyordu. Bakın şöyle inerken de göstereyim. Evlerde de hiçbir sorun yok. Bütün animasyonlar sabit oldu. Normalde böyle ağaçların yanına atladığımızda sanki ağaçlar böyle yuvarlaktı. Bakın gençler, ağaçların hiçbirinde yükleme sorunu yok. Her şey gayet gördüğünüz gibi düzeldi. Yapmamız gereken çok basit. Yani bu yöntem kesin işe yarıyor beyler. Bu yöntemi ilerisi için de kullanabilirsiniz. Mesela bir süre oynadık. Ya yeni bir güncelleme geldi, bir sıkıntı oldu. Yine böyle bir şey var. Yine doğru yaparaktan bunu yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ağaçlarda falan hiçbir sorun yok. Evet gençler, videonun sonuna geldik. Çok basit bir çözümle can sıkıcı problemden nasıl kurtulacağınızı gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tabii ki beyler, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hepinizi çok seviyorum. Dostça kalın, sağlıcakla kalın.